Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya.
Bağırma bana.
Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya. Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya.
Bağırma bana.
Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Ben seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya. Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya. Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya. Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya. Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum. Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya. Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Anabana.
Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya. Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya. Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben? Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.
Bağırmıyorum.
Bağırmıyorum. Seviyorum seni be.
Köpek gibi seviyorum.
Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya. Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum.